Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Hem kariyeri hem de özel hayatıyla gündemden düşmeyen Mert Demir kısa bir süre önce Serenay Sarıkaya ile yeni bir aşka yelken açmıştı. Zaman zaman objektiflere tatlı halleriyle yansıyan çiftten Mert Demir bu kez Instagram hesabından paylaştığı pozla konuşuluyor. Mert Demir bu fotoğrafını paylaşarak "Senden sonrası yalan, istemem Rihanna'yı bile" notunu düştü. Demir'in bu paylaşımına Serenay'a aşkını haykırıyor yorumları yapıldı. iki bin dokuz yılında bir televizyon programında "Ben seni elinden aldım" tartışmasıyla konuşulan Yıldız Tilbe ve İbrahim Tatlıses seneler sonra bir araya geldi. Programda yaşananların ardından bir daha aynı kareye girmeyen ve haklarındaki soruları da her fırsatta yanıtsız bırakan ikili seneler sonra Bodrum'da buluştu. on beş yıl sonra barışan ikili birbirine sarılarak poz vermeyi de ihmal etmedi. Tatlıses ve Tilbe'nin bu pozu hayranlarından tam not aldı. Bir süredir kendisi gibi oyuncu olan Burak Berkay Akgül'le aşk yaşayan Özge Yağız sevgilisiyle birlikte güvercinlikte tatil yapıyor. Bir süre yüzdükten sonra kurulanmak için şezlong'a geri dönen çift daha sonra gün boyunca güneşlendi. Çiftin o anları objektiflere böyle yansıdı. Bu magazin camiası her ülkenin milyarderini görmüşken şimdi de ünlü isimlerimizden Tuba Ünsal kalbini Hintli bir milyardere kaptırdı. Türkiye'nin beğenilen isimlerinden ve eski modellerinden biri olan Tuba Ünsal'ın sevgilisiyle fotoğrafı ilk olarak Tuba Ünsal'ın yazar arkadaşı Barbaros Altuğ'un paylaştığı bir story'de görüldü. Tuba Ünsal ve Hintli milyarder sevgilisinin şimdilerde ise lüks bir yatta tatil yaptığı söyleniyor. Oh. Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.